Herkese selamlar, herkese merhabalar. Tarih podcastlerimizin dördüncüsü olan İslam Tarihi ile Platon Akademi'de sizlerle beraberiz. Arkadaşlar bu konuya geçmeden, konu başlıklarını söylemeden din kültürü dersinde olmadığım için bu konuda çok detaya inmeyeceğim. Hızlı bir şekilde tamamlayacağız bu konumuzu da. Podcastlerimizi de seri bir şekilde çekmeye devam ediyoruz. Sıkıntı yapmayın. Sınava 10-12 gün kala podcastlerimizin tamamı bitecek. Notlarımız zaten internet sitemizde olacak arkadaşlar. Onları da çok yakın bir tarihte yükleyeceğiz tamamladıktan sonra. Ve arkadaşlar İslam tarihi konusunda ÖSYM bu zamana kadar yani 2018-2022 arasında TYT'de hiç soru sormamış. ÖSYM bu soruyu ne zaman sormuş? 2020'de konular kalktığında sormuş. Aynı şey bu sene de olabilir. Buradan bir soru gelebilir. Bilmeniz gereken yerleri anlatıp konuyu tamamlayacağız. Bugünkü dört başlıklarımız arkadaşlar İslam tarihinde dört başlığımız olacak. Birincisi Hz. Muhammed dönemi öncesi, yani Hz. Muhammed'den önce Arap Yarımadası. İkincisi Hz. Muhammed dönemi. Üçüncüsü dört halife dönemi. Dördüncüsü Emeviler ve Abbasiler olacak. İslamiyet öncesi Arap Yarımadası'na gelecek olursak arkadaşlar. Şimdi ataerlik bir toplum yapısına sahip, yani erkek egemenliğinin üst olduğu bir toplum yapısına sahipler arkadaşlar. Burada hatta şöyle bir film vardı. Diktatör diye bir film vardı. Netflix'te de var. Komedi filmi olarak geçiyor. Orada kral, yani kralın karısı ben hamileyim dediği zaman kral şunu söylüyor. Erkek mi, kürtaj mı? Yani böyle saçma bir espri de dönmüştü orada. Ama gerçekten İslamiyet'ten önceki Arap Yarımadası'nda böyle bir şey maalesef ki olmuştur. Yani şöyle söyleyeyim. Mesela bir kız çocuğu doğduğu zaman eğer güzelse yaşamasına izin veriyorlar ama güzel değilse maalesef diri diri gömüyorlar. Ve arkadaşlar Arap Yarımadası'nda 3 sosyal sınıf var. İnsanlar, hürler ve köleler olmak üzere 3 sınıf var. Hürler arkadaşlar köle olan insanların paralarını biriktirerek hürlük parasını ödemesiyle hür olması veya bir başkasının kölenin parasını ödeyerek artık sen hürsün demesi veya efendisinin sen artık hürsün demesi, ama bunlar yine insan sınıfına geçmiyor, sadece hür olabiliyorlar. Kabileler halinde yaşam İslamiyet öncesi Arap Yarımadası'nda hakim. Hatta bu kabileler arkadaşlar o kadar ciddi kan davaları dönmeye başlıyor ki aralarında. Bundan dolayı haram aylar ortaya çıkıyor. Mesela ben ÖSYM olsam öğrenciyi düşürmek istesem haram ayları sorarım. Nasıl sorarım? İşte aşağıdakilerden hangisi İslamiyet öncesi Arap Yarımadası'nda olan şeylerden bir tanesi değildir derim. Mesela derim ki kabileler halinde yaşam, sosyal sınıflar, haram aylar, putperestlik ve Medine Sözleşmesi'ni eklerim. Büyük ihtimalle öğrencilerin çoğu haram aylara düşer. Çünkü buradaki geçen haram kelimesinden dolayı öğrenciler buraya bir atlar. Ama atlamayın arkadaşlar, haram aylar İslamiyet'ten önce var olan bir aylardır. Bunlar Zilkayde, Zilhicce, Muharrem ve Recep ayları olmak üzere 4 aydır arkadaşlar. Bu aylarda kan davaları, demin bahsetmiştik ya hani kabileler halinde yaşamda kabileler arasında çok ciddi kan davaları vardı ve bu ticareti etkiliyordu. Ondan dolayı haram aylarda kan dökmek yasaklanıyor ve bu haram aylarda ticaret, kervanlar, işte panayırlar düzenleniyor ve ticaret canlandırılıyordu. Bu haram aylarda kan dökmek yasaktı. Son olarak şundan bahsedelim arkadaşlar. İslamiyet öncesi Arap Yarımadası'nın dini olarak Tanrı inanışları var ama Daha önce önem verdiğin ölen insanların putlarını yapıyorlardı ve bunlara kendilerinin Tanrı ile aracı olduğuna inanıyorlardı. Yani şöyle anlatayım. Mesela İslamiyet'te nedir? Namaz kılarsınız, dua edersiniz ve burada siz Tanrı ile Allah'la aranızda bir diyalog geçtiğini düşünürsünüz. Ama işte onlar da İslamiyet öncesi Arap Yarımadası'nda o puta dua ederlerdi. O putun da Tanrı'ya bunu ileteceğini düşünürlerdi. Böyle bir dini yapıya sahipler. Hz. Muhammed dönemine gelecek olursak 571 yılında Hz. Muhammed dünyaya geliyor ve 610 yılında Cebrail tarafından peygamberliği vahyediliyor. Burada şöyle bir parantez açalım. İlk Müslümanlar bizler için önemli. Hz. Hatice, Hz. Ali, Hz. Zeyd ve Hz. Ebu Bekir, 4 kişiyi unutmayın arkadaşlar. Bunlar ilk Müslümanlardandır. 610 yılında Cebrail tarafından peygamberlik vahyedildikten sonra Hz. Muhammed yavaş yavaş İslamiyet'i yaymaya başlıyor ve Mekke içerisinde karışıklıklar olmaya başlıyor. Yani Müslümanlara çok ciddi baskılar oluşmaya başlıyor. Buradaki baskıya dayanamayan Müslümanlar 622 yılında Medine'ye hicret ediyorlar arkadaşlar. 622 yılında Medine'ye hicret etmeleri bizler için önemli. Hatta Hazreti Ömer döneminde hicri takvim oluşturuluyor. İlk konuda bahsetmiştik Türklerin kullandığı takvimler diye. Orada hicri takvimden bahsetmiştik. Hicri takvim arkadaşlar Hazreti Ömer döneminde bu 622 yılında yapılmış olan hicreti sıfır olarak baz alan bir takvimdir. Daha sonra Müslümanlar Mekke'den Medine'ye geçtikten sonra Medine Sözleşmesi imzalanıyor. Medine Sözleşmesi Medine'de yaşayan Müslüman, müşrik, Yahudi, Arap, işte diğer etnik kökenlerin huzur ve refah içerisinde yaşaması için imzalanan bir antlaşma arkadaşlar. Daha sonra Hz. Muhammed'in yaptığı savaşlara gelecek olursak 3 savaş bizim için çok önemli. İlk 3 savaş arkadaşlar, o da Bedir, Uhud, Hendek savaşları. Kodlama yapacak olursak BUH, yani buh, baş harfleri buh oluyor. Hani cam buhlandı deriz ya, onun gibi. Ve şöyle bir sıralamayla da kafanızda tutabilirsiniz. Kazandı, kaybetti, kazandı. Bedir, Uhud, Hendek, kazandı, kaybetti, kazandı şeklinde kafanızda tutabilirsiniz. Bedir Savaşı'nda arkadaşlar işte müşrikler 1000 kişi, Müslümanlar 300 kişi ama bu savaşı kazanıyorlar. Ve müşriklerden esir alınanlar, bakın müşriklerden esir alınanlar, esirler okuma yazma biliyorsa ve bu bildikleri okuma yazmayı Müslümanlara öğretiyorsa serbest bırakılmalarına izin veriliyordu. TYT bazında burada şöyle bir yorum yapabilirsiniz. Bu İslamiyet'in ve Hz. Muhammed'in arkadaşlar eğitime önem verdiğini gösterir. Uhud Savaşı'nda önemli bir nokta var. İslamiyet döneminde çok bu noktadan bahsedilir. Okçular olayı arkadaşlar. Okçular Tepesi diye bir yer vardır. Hz. Muhammed buradaki okçulara diyor ki savaşı kazandığımızı zannetseniz dahi, işte müşrikler geri çekilse dahi bu tepeden inmeyin. Ben size haber gönderene kadar bu tepeden inmeyin diye okçulara Söylemesine rağmen maalesef okçular kazandık zannedip müşrikler geri çekilince okçular tepesini terk ediyor ve arkada bekleyen müşrikler bir anda atağa geçiyor ve bundan dolayı bu savaş kaybediliyor. Okçular olayı Uhud Savaşı'nda oluyor. Hendek Savaşı'na gelecek olursak yine kazanıldı. Arkadaşlar Medine'nin çevresine bir çukur açma fikri ortaya atılıyor. Hendek zaten çukur dediğimiz, Medine'nin çevresine çukur açmak fikri ortaya atılıyor ve bu fikri atan kişi Selman-ı Farisi arkadaşlar. Selman-ı Farisi diyor ki hiç savaşmayalım, yani üstlerine yürümeyelim. Diyor ki Medine'nin çevresine çukur açalım ve bu çukur, hani atların atlayamayacağı kadar büyük bir çukur açalım ve bu çukurla kendimizi savunalım diyor ve gerçekten bu fikir işe yarıyor ve Müslümanlar bu savaşı kazanıyor. Selman-ı Farisi'nin verdiği fikir işe yarıyor. Bu savaşta Hudeybiye Antlaşması yapılıyor. Hudeybiye Antlaşması'nın bizim için önemli olan noktası şu. Müşrikler arkadaşlar Müslümanları siyasi olarak ilk defa tanıyor. Antlaşmalar çok önemlidir. Mesela çok ileride söyleyeceğim bir şey. Kanuni mesela bir antlaşmayı sadrazamına imzalatıyor. Avusturya İmparatoruyla sadrazam imzalıyor. Bu aslında çok büyük bir ezmedir. Yani diyorsunuz ki senin imparatorun benim sadrazamıma denk demiş oluyorsunuz. Antlaşmalar o yüzden önemlidir. Biriyle antlaşma imzalıyorsanız o kişiyi tanıdığınız anlamına gelir. Hudeybiye Antlaşması'yla da müşrikler Müslümanları ilk defa siyasi olarak tanıyorlar arkadaşlar. Daha sonra Hayber Savaşı var. Hayber Kalesi'nin fethi var. Yahudilerden Hayber Kalesi alınarak işte Şam ticaret yolu ele geçiriliyor. Bu da Müslümanların zaten belli bir noktaya kadar zenginleşmesini sağlıyor. Daha sonra Mute Savaşı var. Mute Savaşı Müslümanlarla Bizanslar arasında yapılan ilk savaştır. Tek önemli özelliği bu bizim için. En son Mekke'nin fethi var. Müşrikler Hudeybiye Antlaşması'na uymayınca 10.000 kişilik orduyla Mekke fethediliyor. En son, bakın en son Tebük Seferi var. Tebük Seferi Hz. Muhammed'in son seferidir. Arabistan dışına yapılan ilk seferidir. Tebük'ün bir ilk bir son olma özelliği vardır. İlk olma özelliği Arabistan dışına yapılan ilk sefer, son olan özelliği de Hz. Muhammed'in son seferidir. Ve bu savaş arkadaşlar olmuyor. Yani şöyle olmuyor. İşte Mekkeli müşrikler kervanlarımıza saldırdı diyerek böyle bir haber geliyor. Fakat oraya gidildiği zaman, Tebük seferine çıkıldığı zaman bu haberin yalan olduğu öğreniliyor ve ordu geri dönüyor arkadaşlar. En son Hz. Muhammed dönemi hakkında söyleyeceğimiz şey Veda Haccı. Hz. Muhammed Veda Haccı'nda bir hutbe, yani bir söyleşide bulunuyor. Buna da biz Veda Hutbesi diyoruz. Evrensel nitelik taşıyan bir hutbe. Orada işte kadınlara değer verilmesi gerektiği, işte Müslümanların doğru yaşaması gerektiği, doğru olması gerektiği ve benzeri birçok şey anlatılıyor. Gelelim 4 halife dönemine. Arkadaşlar 4 halife döneminde sırasıyla bilmeniz biraz önemli. Bunu da şöyle kodluyorum ben kafamda. Kendi sınav döneminde de böyle kodlamıştım. Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali. Yani Ömer, Osman, Ali ismini tek gibi düşünebilirsiniz. Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali. Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali şeklinde kodlayabilirsiniz. Sırasıyla konuşacak olursak Hz. Ebu Bekir dönemi arkadaşlar. Hz. Muhammed artık vefat ediyor ve Hz. Muhammed vefat ettikten sonra dinden dönenler oluyor.
Ben peygamberim diyenler oluyor. Hz. Muhammed öldü, artık din yoktur diyenler de oluyor. Ve Hz. Ebu Bekir bunlarla uğraşıyor. Ve bunlar olunca, kargaşa başlayınca Hz. Ebu Bekir direkt diyor ki Hz. Muhammed öldü, artık Kur'an tamamlandı ve bunu kitap haline getiriyor arkadaşlar. Hz. Ebu Bekir dönemi, ilk halife döneminde Kur'an kitap haline getiriliyor. Ve Ridde savaşları yapılıyor. Yalancı peygamberler ve dinden dönenlerle yapılan savaşlar arkadaşlar. Ekstra bilmemiz gereken dip bilgi olarak Ecnadeyn Savaşı var. O da Bizans'ta yapılan bir savaş. Hz. Ömer dönemine gelecek olursak Hz. Ömer döneminde hem askeri hem siyasi hem devlet bakımından bazı gelişmeler oluyor. Hz. Ebubekir'in sağladığı sakinlik ortamı Hz. Ömer İslamiyet'i devletleştirmeye başlıyor. Mesela ilk divan kuruluyor, Beytülmal kuruluyor. Beytülmal'da arkadaşlar hazine kuruluyor. Daha sonra Suriye'nin fethi oluyor. Sasanilerle mücadele ediyor ve Mısır'ı fethediyor arkadaşlar. Ve Hz. Ömer döneminde demin bahsetmiştik 622'de hani Mekke'den Medine'ye geçiyorlar ya. Hz. Ömer döneminde hicri takvim oluşturuluyor. Son olarak şunu bilmemiz dip bilgi olarak bizim için yeterli. Ülke vilayetlere ayrılıyor arkadaşlar. Bu da yine siyasi yani devletleşme sürecine gidildiğini gösterir. Hz. Osman dönemine gelecek olursak Hazarlara mücadele ediyor. Hani Hazarları anlatırken şunu söylemiştik ya, İslamiyet'in yayılmasını engellemişlerdir. İşte Hazarlarla Belencer Savaşı oluşuyor. Notlarda bunu yazmadım, Belencer Savaşı'nı, ama bilmenizde fayda var. Hz. Osman'ı Hazarlar püskürtüyor arkadaşlar. İlk İslam donanması kuruluyor ve Kıbrıs fethediliyor arkadaşlar. Kıbrıs'ı fetheden komutan da Muaviye. Muaviye Hz. Ali dönemini anlatırken ve 4 Halife dönemini geçtikten sonra önemli bir aktör arkadaşlar İslam tarihinde. Kıbrıs'ı fethediyorlar ve Kıbrıs'ı fetheden komutan da Muaviye. Hz. Osman döneminde en önemli, bakın en önemli nokta Kur'an çoğaltılıyor arkadaşlar. Hz. Ebu Bekir döneminde kitap haline getiriliyor. Hz. Osman döneminde Kur'an çoğaltılıyor. Daha sonra Hz. Osman şehit ediliyor arkadaşlar. Şehit edilmesinde birçok sebepler var. Emevi atamaları oluşuyor. Yani devlet dairelerine, kamu dairelerine kendi soyu olan Emevi atamaları İslamiyet'te bazı problemler oluşturuluyor ve Hz. Osman namaz kılarken şehit ediliyor. Son halife dönemine geliyoruz. Hazreti Ali dönemi. Hazreti Ali döneminde Muaviye diyor ki halife benim. Tabii ki halifeliği vermiyorlar. Hazreti Ali halife oluyor ve Hazreti Ayşe Hazreti Ali'nin halifeliğini tanımıyor ve burada Cemel vakası dediğimiz bir vaka var İslamiyet'te. Hazreti Ayşe'nin deveden düşmesi, düşürülmesiyle Cemel vakası oluşuyor. Ve arkadaşlar Hazreti Ali başkenti Kufe'ye taşıyor. Şimdi siz mesela kendinizi nerede güvende hissedersiniz? Arkadaşlarınızın çok olduğu, çevrenizin geniş olduğu yerde kendinizi daha güvende hissedersiniz. İslam'daki bu karışıklıklardan dolayı Hazreti Ali de kendi taraftarlarının olduğu Kufe'ye başkenti taşıyor. Sıffin Savaşı oluyor. Sıffin Savaşı'nda arkadaşlar Hazreti Ali Muaviye ile mücadele ediyor ve burada bir hakem olayı oluyor.
Hazreti Ali dönemi hakkında söyleyeceklerimiz de bu kadardı. Gelelim son başlığımız Emeviler ve Abbasilere. Emevilere gelirsek. Arkadaşlar Hazreti Ali vefat ettikten sonra halifelik Hazreti Hasan'a geçiyor. Ama Muaviye Hazreti Hasan'la anlaşıp halifeliği kendisi alıyor. Antlaşma da şu şekilde: Muaviye'den sonra halife Hazreti Hasan olacak şeklinde antlaşıyor. Ya bunun sebebi de İslamiyet'te daha fazla kan dökülmesi istenilmiyor. Ondan dolayı böyle bir antlaşma yapılıyor. Fakat Muaviye antlaşmaya uymuyor. Oğlu Yezid'e hilafeti devrediyor arkadaşlar. Bu da İslamiyet'te daha büyük kargaşalara sebep oluyor. Halifelik mesela Muaviye'nin oğlu Yezid'e halifeliği devretmesi aslında halifeliğin saltanata dönüştüğünü de bize gösterir arkadaşlar. Muaviye'den sonra oğlu Yezid halifeliği aldıktan sonra Kerbela olayı oluşuyor arkadaşlar. Kerbela'da Hazreti Ali'nin oğlu Hasan ve Hazreti Hüseyin şehit ediliyor arkadaşlar. Bu da İslam'da kesin ayrılıkları oluşturuyor. Hazreti Osman döneminde ayrılıklar ya zaten başlamıştı arkadaşlar. Hani bu Emevi atamaları, şehit edilmesi falan. Burada bir ayrılıklar başlıyordu. Ama Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in öldürülmesi, Kerbela olayı İslamiyet'te keskin ayrılıkların oluşmasına sebep oluyor. Arapça resmi dil haline getiriliyor ve Arap parası bastırıyor. Bu tabii ki milliyetçi olduğunu da gösterir ama Emevilerin bir politikası var. Mevali politikası. Arkadaşlar Emeviler kılıç zoruyla Müslüman yapmaya çalışıyor. Ilımlı bir politika izlemiyorlar ve Araplığı çok üstün görüyorlar. Yani Müslümanlıktan da yukarıda görüyorlar. Diyorlar ki sen Müslüman olsan dahi Arap'tan üstün değilsin. Baskı politikası, Araplığın dışındaki diğer ırkları kötü görmeleri Emevi devletinin yine yıkılışlarından ve İslamiyet'i yaymalarını durduran şeylerden bir tanesidir. Velid döneminde arkadaşlar Tarık bin Ziyad komutasında İslam sınırları Avrupa'ya kadar ilerliyor ve hatta Emeviler yıkıldıktan sonra İspanya'da Endülüs Emevileri kuruluyor arkadaşlar. Abbasilere gelecek olursak Abbasilerde çok detaya yine inmeyeceğim. Bilmeniz gereken birkaç şey söyleyeceğim. Son olarak vezirlik makamı kuruluyor. Bizans vergiye bağlanıyor ve arkadaşlar Abbasilerde avasım şehirler var. Bu avasım şehirler Türklerin yerleştirildiği, Türklerin yaşadığı topluluklar. Abbasiler illerinin yani kendi ülkelerinin sınırlarına avasım şehirler kuruyorlar ve bu avasım şehirleri Türklere yerleştiriyorlar. Bunun sebebi de Türklerin savaşçı özelliklerinden yararlanıyorlar, sınırlarını koruyorlar ve oradaki Türkler, hatta çok dip bir bilgi olabilir sizin için ama oradaki Türkler arkadaşlar dışarıyla evlenmesi bile yasak. Yani sen sadece Türk'le evlenebilirsin. Bu da aslında Türklerin ırksal özelliklerini bozmamak için yapılan bir uygulama. Ama ne deriz hep? İki Yahudi bir araya gelirse şirket, iki Türk bir araya gelirse devlet kurar ve devlet kuruyorlar. Yani şöyle, Abbasiler zayıfladıktan sonra Avasım şehirler isyan edip kendi devletlerini kuruyorlar arkadaşlar. Son olarak İslam tarihinde vereceğimiz bilgi şu.
Beytül Hikme arkadaşlar Abbasilerde bilgi evi olarak geçiyor. Abbasiler Emeviler gibi mevali politikasını sürdürmüyorlar. İslamiyet'e daha ılımlı politikalar sürdürüyorlar. Ve bu da İslamiyet'in yayılmasına Abbasiler döneminde daha da hızlanmasına sebep oluyor. Ve Abbasiler arkadaşlar bilgiye önem veriyorlar. İslam tarihi hakkında anlatacaklarımız bu kadardı arkadaşlar. Diğer podcastlerimizde görüşmek üzere. Yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin yorumları bizim podcastlerimizin gelişimini sağlayacak. Kendinize iyi bakın. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yakın bir arkadaşınıza bu podcast'i göndermeyi unutmayın. Görüşmek üzere.